Herkese iyi akşamlar. Haftanın üçüncü gününden e, tekrar merhaba. Özellikle bugün e, meydana yani belirgin olarak e, karşımıza çıkan haberler vardı. Bunlar Amerika tarafında özellikle e, hem ekonomiyle ilgili, yani hem konut satışları hem de petrolle ilgili taraf vardı ve bu iki tarafın da gelen haberler e, her iki emtia üzerinde de etkili oldu ve bu emtia ile beraber dolar endeksi ve Türkiye'deki yansıması, yani dolar T L kurunda da açıkçası bir e, hareketlenmeye sebebiyet verdi. Şimdi özellikle gün içerisinde gerçekleşen habere bir bakacak olursak bunlardan ilki e, konut satışları ile ilgili olan bir e, kısım vardı. Bu konut satışları da özellikle beklenenin de üzerinde geldiği için e, askıdaki konut satışları önceki dönem eksi yüzde iki idi. Beklenti yüzde bir nokta dört olmasına rağmen açıklanan yüzde sekiz nokta bir, yani beklentinin de üzerindeydi. Ve ham petrol stoklarında da özellikle eksi önceki dönem eksi üç milyon dört yüz seksen bir iken beklenti eksi bir milyon yüz altmış iki idi, şey altı yüz elli iki idi pardon. Fakat dört milyon beklentinin de üzerinde kötü bir stok miktarı geldi ama bu tabii şöyle, e, normalde normal şartlarda e, petrol tarafında bir geri çekilmeye sebebiyet verecek hareketken global anlamda enerji sıkıntıları ve kısıtlarından dolayı bu haber çok fazla bir etkisi e, olmadı. Yani yukarı yönlü atağı açıkçası petrol tarafında devam ettirdi. Şimdi e, özellikle dolar endeksi tarafından başlayacak olursak dolar endeksinde de bugün en yüksek seviye doksan dört dört yüz otuz iki seviyesini gördü ve yukarı yönlü atağını devam ettiriyor. Burada gördüğünüz gibi bir yükselen e, kanal vardı. Bu kanalı da yukarı doğru kırdı. E, özellikle beklediğimiz bölge benim kendi açımdan doksan dörtlü seviyeyi kırması ve burayı kırarsa yukarı yönlü ataklarda da e, şu seviye, yani doksan dörtlü seviyeler karşımıza, doksan dört yetmişli seviyelerin karşımıza çıkması muhtemel görünüyordu. Ve e, gelen haberlerle kendini yukarıya doğru attı endeks ve e, yine aynı şekilde gelecek olan ekonomik toparlanma ve bununla ilgili haberler, e, varlık alımlarının öne çekilmesi gibi durum dolar endeksinin yukarıya doğru e, hareketine destek verecektir. Özellikle geri çekilmelerde de yaşanabilecek geri çekilmelerde de doksan dört, e, pardon doksan üç elli seviyeleri önemli destek bölgesi halinde. Hemen buna bağlı olarak e, dolar T L kısmına geçecek olursak dolar T L kısmında da e, açıkçası dolar endeksinden kaynaklı yukarı yönlü bir e, eğilim oldu. Bu e, haberlerde özellikle gelen konut satışları da etkili ve e, Enerji fiyatlarındaki yükselişle birlikte enflasyonist endişelerin artması, aynı zamanda Kasım ayı ile beraber Fed'in varlık alımındaki azaltmaya başlaması da e, dolar T L, yani dolar endeksini güçlü tutuyor ve bu sayede de dolar T L kısmında da yukarı yönlü e, ataklara sebebiyet veriyor. Şimdi e, önemli olan kısım burada dokuzlu seviyeler, yani e, sekiz yetmiş dokuz sekiz seksen seviyesine yukarı doğru kesmesi halinde gelecek nokta sekiz seksen sekiz seviyesiydi ki bu seviyeyi e, iki gün yaklaşık olarak üç gün boyunca test etti ve bugün en yüksek seviyesi sekiz doksan altı seviyesine kadar geldi. Şimdi e, asıl önemli konu şurası. Bu seviyeden sonra yukarı yönlü ivme biraz daha sertleşir. dokuz seviyesi ve dokuzun da üzerinde dokuz on iki, dokuz on üçlü seviyeler karşımıza çıkabilir. E, geriye gelmesi durumunda özellikle sekiz seksen sekiz, sekiz, e, pardon, sekiz yetmiş dokuz, sekiz seksen seviyeleri önemli destek olarak bekliyor dolar T L kurunda. E, ardından bir de ons tarafına bakalım. Ons tarafında da özellikle e, şöyle bir haber var biliyorsunuz. E, Fed'in varlık alımlarını e, öne çekmesi, yani Kasım ayıyla itibariyle başlatması gibi bir e, beklenti artı e, enflasyonla mücadele konusunda faiz artışları ile ilgili bir e, söylem hem e, dolar kısmındaki yani on yıllık vadelilerde bir elli beş doksan seviyesine kadar çıkmasına sebebiyet veriyor bu beklenti. Hem de e, dolar endeksinin güçlenmesi, bunun karşısında da ons altının zayıflaması olarak karşımıza çıkıyor. Burada e, hatırlanacağı üzere bin yedi yüz kırk seviyesi önemli bir destek bölgesiydi. Burayı kırarsa sert bir şekilde aşağıya bin yedi yüz on yedi bin yedi yüz on beşli seviyelere kadar gelmesi muhtemeldi. E, ve bugün itibariyle en düşük seviye bin yedi yüz yirmi bir gördü. Şimdi bunun biraz daha devam etmesi durumunda bin yedi yüz on dört ve onun aşağısında da bin altı yüz yetmişli yani bin altı yüz yetmiş sekiz seviyeleri önemli destek olarak karşımıza çıkacak. Yukarı yönlü ataklarda da özellikle bin yedi yüz elli ve onun üzerine bin yedi yüz yetmiş bir seviyeleri var. Ama ons altın tarafında e, yani, e, şu anki gelişmeler biraz daha baskılayacak ve satışı, e, biraz daha getireceğini düşünüyorum açıkçası. E, tabii ekonomik gelişme ve gelecek olan veriler de önemli. Şimdi ons tarafından sonra da e, petrol tarafına bakalım. Petrolde de ham petrolde ne gibi bir durum var? Özellikle ham petrol tarafından da gelen veriler normalde e, pek e, hani iç açıcı olmasa da, yani stokların var olması e, arzı arttırıp talebi düşüreceği için fiyatlarda bir geri çekilme olması gerekirken e, dünya çapında bir enerji e, sıkıntısıyla ilgili e, gelişmeler oluyor. Bu nedenle de petrol tarafında bu gelen haber petrolü negatif e, etkilemedi. Hatta haber biraz da sınırlı kaldı diyebiliriz.
Gün içerisindeki en yüksek seviye yetmiş beş sekiz yüz dokuzu gördü, e, ham petrol tarafında. Şimdi, e, buradaki önemli kısım açıkçası yukarı kısımda, yani yetmiş beş seksenli, yetmiş beş seksen beşli seviyeleri yukarı kırarsa bir üst seviye yetmiş yedi seviyesinin görülmesi muhtemel. Sonrasında ise özellikle burada, e, bir bölüm daha var. O da şu. E, yukarıda seksen dört otuz seviyesi karşımıza çıkacaktır. Tabii nereden başladı bu, e, seksen dört otuz seviyesinin geldiği noktalar? on dokuz Haziran tarihinden itibaren, yani, e, on dokuz Haziran iki bin on dört senesinden beri gelen bir düşüş, aşağı yönlü hareketler ve sonrasında toparlanma gibi duruyor. Ama yukarıda da, e, seksen dört otuzlu seviye önemli direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor ham petrol tarafında. Şimdi, e, ham petrolden sonra da bir de Brent petrole bakalım. Biraz önceki açıklamaların, e, geçerliliği Brent petrol için de aynı. E, burada önemli bir seviye, özellikle yetmiş yedi elli altı, yetmiş yedi elli yedi seviyeleri önemli bir, e, destek konumunda. Bu seviyenin üzerindeki kapanışlar, özellikle hatırlarsanız şurada bir gap vardı. Burayı kapatması muhtemel diyordum ve ge-, hakikaten de dün ve bugün buradaki aradaki gap'i kapattı. Şu anda da, e, yukarı yönlü işlemlerde de yetmiş yedi sekiz yüz yirmi dört seviyesi üzerinde, e, işlem görüyor. Şimdi bu durumda yukarı yönlü atakların devam etmesini beklerim ve yukarıda da özellikle yetmiş dokuz ve seksenli seviyeler var. Yine aynı şekilde Brent petrol için de, e, yukarı yönlü ivmenin devam etmesi durumunda sonraki seviye seksen altı, seksen dört ve seksen altı seviyeleri önemli direnç olarak karşımıza çıkacak Brent petrol tarafında. Bu nedenle de gelecek, e, dünya çapındaki hem enerji kriziyle ilgili ya da enerji sıkıntısıyla ilgili haberler ve, e, haftalık veriler petrol tarafında önemli bir konumda yer alıyor. Son olarak bir de gram altın tarafına bakacak olursak gram altında da, e, dört yüz doksan bölgesi önemli bir konsolide kısmıydı. Bunun üzerinde tutulması halinde yukarıda dört yüz doksan altı ve onun da üzerinde dört yüz, pardon, beş yüz beşli seviyeler önemli direnç bölgesi haline gelecekti ama, e, bugünkü haberler, yani hem onsun geri çekilmesi hem de dolar T L tarafındaki, e, hareket gram altının yukarı yönlü ivmesinde biraz sınırlı kaldı. Bu nedenle de, e, buradaki işlemlerde, yani gün içerisindeki işlemlerde çok da bir yukarı yönlü, yani dört yüz seksen dört yüz doksan sekizin de üzerine atacak şekilde olmadı. Çünkü geri çekilme biraz daha sert oldu ons tarafında ve, e, muhtemeldir ki ons tarafındaki geri çekilme biraz daha devam edecek gibi görünüyor. Ama dolar T L kısmındaki T L'nin, Türk lirasının değer kaybetmesi devam edecek olursa yukarı yönlü bir miktar daha, e, gram altının seyri olabilir ama burada, e, yani geçilmesi gereken nokta özellikle şu dört yüz doksan altı seviye ve bunun da üzerine kalıcı bir, bir en azından bir miktar kalıcı olmasında, e, gerekiyor ki yukarı yönlü ataklarını özellikle beş yüz beşli seviyelere kadar getirebilsin.
E, gram altın tarafında da e, gelişmeler bu şekildeydi. Toparlayacak olursak e, Amerika'daki ve e, veriler, yani Amerika tarafındaki hem faizle ilgili hem varlık alımlarıyla ilgili olan haberler, bunların karşısında dolar endeksinin güçleniyor olması, dolar endeksi güçlenirken on yıllık vadelilerin de yukarı yönlü ataklarının görülmesi Amerika tarafında dolar T L'de Türk lirasının değer kaybetmesine sebebiyet veriyor. Ons tarafında da onsun geri çekilmesine sebebiyet veriyor. Diğer taraftan da emtialarda özellikle petrol tarafında oluşan enerji krizi petrol tarafını yukarı doğru taşıyor ve bir miktar daha büyük bir ihtimalle bu şekilde gidecek gibi görünüyor. Genel itibariyle piyasalar bu şekilde. <clears throat> Umarım bol kazançlı bir gününüz olmuştur. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.